Kanka bekle. Atlamayacaktım aşağıda. Atlayıp silahlarınızı almam lazım. Oy! Burada ne olmuş? Beleşkillere bak. Oğlum onlar hepsi köşeye gitti. Acil gitmem lazım. Araç da geldi. Bence şuradan gidersem arkalarım onlar. İçeri mi girdiniz? Bunlar içeri girmiş ya. Oy! Ne vuruştu be. Kankam. Senin abilerin gelecek şimdi. Hiç aceleye gerek yok. Sette. Tertemiz. Çok güzel maç kardeşim benim. Yukarıda içeride adam var mı ki acaba? İçeride adam var. Tepemizde. Kankiler. Where is kanki? Oğlum sen hayırdır lan? Bum. Arkadaşını kaldıracak büyük ihtimal. Gelmeyecek bana.
Oğlum yetiş lan. Sağdan bakmam lazım. Sizi vurmam lazım benim ya. Şuradan şuradan şuradan. Ha Allah belanı vermesin. Yalnız ben böyle gelişi güzel takılıyorum. İçeride adam var. İlginç. O adam bu adam mı? Aynen bu adam. Oğlum orada ben bayağı kafa attım. Nasıl ölmedi anlamış değilim ya. Çok ilginç. Tamam. Hiç sorun değil. Güzel bir pusu atacağız. Onlar içeri girmiş. Büyük ihtimal vuruyorlar. Dert mi? Bizim için dert değil. İki kişiler zaten kanka. İkiler iki. Mermisi bitti bir tanesinin. Kalacağım şurada abi. <laughs> Güzel bir pusu. İçerideler. İki kişiler. Biz alacağız. Bug'dan gibi. Aha kum yılanına bayıldı. Bir kişi bayıldı içeride. Tek misin? Oğlum he. Biri üstte daha.
Bence Beril'i kullansak daha iyi. Beril biraz daha seri gibi. Ya süresi doldu ya. Ya giremedim, süresi doldu, görüyor musun? Üste ya. Üste üste. Sen öl kanka. Sen öl, direkt öl. Zaten alamadım airdrop'u. Zaten sinirliyim. Bence sen direkt öl. Ya çok şanssızım abi ya. Nasıl kaçırırım adamı ya? Bayağı süzüldüm ama o ileri airdrop atıyor. Onlardan gider 3 setimizi alırız. Aracımız var mı? Yok. Evin önünde buggy var mı orada? Aha araç. Durdu abi. Beni görme kanka. Geleceğim senden o aracı alacağım. Geliyorum sana hemen. Evin içine girdin sen. Oo başka yerden de kasıyor. Oğlum durun lan. Skobum yok zaten. Hepiniz aynı anda fight atamam. Adam nerede ki? Şuradan bir bot taklidi yapsam yer mi bu adam? Yer misin kanka? Yemez misin? Yedi lan. Uuu. Ali sağ ol kanka. Gerçekten de bot var. <laughs> Beleş 2 kill. Yemez dedim. 14 kişi kala bot mu olur diyecektim. Bunu vurduktan sonra bot geldi. Bir AVM'n yok mu? Scope'un da yok değil mi senin? Kompen varmış, iyi. Arabayı alıp yeni atan airdrop'a doğru gideceğim. Şu bottan da bir scope mukop ver artık. Yok. Vermeyecek. Arabayı da öyle güzel park etmiş ki sanki spam bırakıyor çakal. Oğlum öyle spam mı olur lan? Uyanık. Bulursak var ya 3 set alırsam oy. Çok tatlı olur çok. Kanka lütfen airdrop'u kötü bir yere atmamış ol be. Uzak olmasın. Burada bir yerde olsun. Biz de alalım. Aa airdrop o mu? O airdrop mu?
Şey diyeyim, ben de şans yoktur. Ben onu bulamam ya. Herhalde. Abi ne oluyor ya? Bence bunlar bir takım. Arkadaşlarını kaldırıp kaldırıp duruyorlar. Kasıyor, gelen var. Nereden geliyorsunuz? Gel gel, nereden geliyorsun? Anladık geliyorsun da nereden geliyorsun kanka? Adamın lagına bakar mısın? Ona da düşersin artık be kardeşim. Lan dur. Çakal. İyi iyi sıkıyorlar ha. Kanka ona da düşersin ya. 50 mermi yedin, 50. Oğlum burada da adam var. Burada da adam var. Bende de scope yok. Nasıl yapsak? Bu onun devam. Allah hiç red zone'u riske atamam. Gireceğim içeri abi. Enerjin hiç 15. 2 yanda 2 de solda var. Tamam. Bir kaldı. Onlar var zaten. Şundan bir scope alacağım abi. Olanların hepsi orası. Aman red zone'a düşmeyeyim dur. 6x'i ver. Bir 6 daha vardı orada. 2 6 olduğuna yemin edebilirim aynen. Oğlum kulübe temizledi mi hepsini? Ben sanmıyorum kulübenin hepsini temizlediğini. Kulübe dolu bence hala. Kulübe dolu. Soldakiler de bitmedi. İkilerde sanki bir kişi düşürdüler ya. Bilemedim şimdi. Airdrop da diplerinde. Nasıl oynayabiliriz ki oraya? Aa gördüm seni kanka. Oy. Çok güzel. İnin aşağı. Oo düştüm biri.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Son 1-1-1 kaldık. 1-1-1 kaldık. 1-1-1 kaldık. Son adamı M4'le vuracağım ya. M4 oynamayı özledim, yemin ediyorum size. Burada yok. Orada da yok. Şurada da yok. Şuralara bakalım. Alan dışı olabilme ihtimali nedir? Düşük. Uzaktan atıyor. Alan dışı kalmış. Tamam canım benim, geldim ben. Hiç şey yapma kanka. Sen o evde misin? Adam alan dışı kalmış. Yo, alan içi mi orası? Hangisinden sıktın bize? Ya soldan sıktığına eminim. Şöyle onun için çatıya bir bakacağım. Çatıdan buluruz biz onu. Aa, istiyor. Oynaşalım biraz seninle. Bir body shot. Yatma kanka, yatma, ölürsün. Öldüreyim mi lan? Aa, ölmedi çocuk. Helal olsun. Tak. Aynen 24 kişilik hasarımız var. 18 leşle oyunu tamamladık. Güzel bir video muydu? Bence videolarımızın arasına güzel bir video olarak eklenebilir. Keyifli seyirler. Umarım siz de beğenmişsinizdir kardeşlerim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.